Merhabalar efendim, Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. Ee, bilinçaltımızı tekrar programlama üçüncü videosundayız. Şimdi bilinçaltımızı tekrar programlamak için ilk videolarda nasıl çalıştığı hakkında bilgiler vermiştim. Şimdi de nasıl programlayabiliriz? Bu konuda bilgiler ve telkinler, aynı zamanda olumlamalar anlatmaya devam edeceğim. Şimdi bilinçaltımızı tanıdık, nasıl çalıştığını biliyoruz. Hayalde, gerçekte fark edemiyor, aynı zannediyor, bunu biliyoruz. Şimdi onama bilinçaltımızı yeniden programlamanın en temel yollarından biridir. Basitçe bilinçaltımıza yerleştirmek istediğimiz hedeflerimizi veya yeni inançlarımızı tekrarlama sürecidir. Mesela kendimi seviyorum, kendime değer veriyorum gibi. Bu süreç söylem bilinçaltına yerleşecek kadar yazarak ya da zihinsel söyleme ile, ses ile ya da birisini dinleyerek, bir başkasının telkinlerini alarak, dıştan birinin telkinlerini alarak ya da kendi ses kaydımızı çekerek de gerçekleşebilir. Ama burada çok iyi bilinçaltı kelimelerini, sözlerini çok iyi bilmek lazım. Kendi kendimize telkin yazacağımız zaman, eğer bilmiyorsak bilir kişilerin sesiyle dinlemek daha mantıklıdır. Kendi onamalarımızı basit mesela, kendimi bolluğa berekete açıyorum. Her gün düzenli şekilde söylediğinde evrene giden ses titreşimiyle sana tekrardan bu ses titreşimi tekrar geri döner. Bu arada sabahın yedisinden beri arkadaşlar ben çalışıyorum. O yüzden sesim yorgun olabilir. Kayıt ettiğiniz kendinden telkin bantları dinleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu çok iyi bilir kişilerden kelimeleri yazmanız ve ses tonunuzu ayarlamanız, bilinçaltınıza emir kiti olarak vermeniz lazım. Nazik şifa sisteminde. Ee, dıştan telkin örnekleri maalesef günümüzde dünya boyutunda çok fazla negatif telkinler var. Ee, işte bu telkinleri en yakınlarımız <laughs> yapıyor bazen, daha çocukluğumuzdan başlayıp işte senden bir şey olmaz gibi falan filan. Ee, bu telkinleri de çünkü zihinsel alan ve bilinçaltı o on tekrardan sonrasını kaydeder.
Öyle bir durum var. Çocuğunuza sen dikkatsizsin, dikkatsizsin derseniz çocuğunuz gerçekten dikkatsiz olmaya başlar. Tıpkı atalarımızın dediği gibi kırk kere bir şey söylüyorsan gerçekleşiyor demesi bundandır. O yüzden dışarıdan olumsuz telkin almayı seçmiyoruz. Ama kendi gerçekliğimizden de kaçmıyoruz. Birileri bizi eleştirebilir, görebilir ama bilir kişi olmasına dikkat ediyoruz. Subliminal şekilde çok ciddi mesajlar veriliyor. Kitaplarda, meka-, makalelerde ya da ne bileyim T V'de bu subliminal mesajları da telkin olarak bilinçaltımız alıyor ve farkında olmadan acı bedenlerine, manipülasyonlara, öfkeye, nefrete kapılabiliyor kişi. Ben böyle değildim, neden böyleyim? Mesela şöyle düşünelim, bir ilişkinin içindesiniz ve karşınızdaki insan sürekli size egonuz var, egonuz var. Benim egom var mı diye kişi eğer bilinçsizse sorgulamaya başlıyor. Bilinçliyse zaten kendini bilen kişi bende ego yok, kendimi korumak için bu egoyu ortaya çıkarıyorum da diyebiliyor. Bu durumları da göz ardı etmeyelim lütfen. Ve şimdi başlayalım. Burası önemli. O yüzden derim her meditasyonu, her telkin dinlemeyin arkadaşlar derim. Çünkü gerçekten detaylı bir hipnotik yazmak, bilinçaltını çok iyi tanımak gerekiyor. Her gün her şekilde daha iyi oluyorum. Bakın, her şey bana kolay ve zahmetsizce geliyor. Işık ve sevgiyle dolu, neşe saçan bir varlığım. Doğal olarak aydınlandım. Hayatım bütün bir mükemmellikte çiçek açıyor. Keyif aldığım her şey şimdi burada. Hayatımın patronu benim. İhtiyacım olan her şey zaten bende. İstediğim neşeye sahip olmam uygundur. Bu zengin bir evren ve hepimiz için bolluk var. Bolluk benim doğal varoluşumdur. Bunu şimdi kabul ediyorum. Sonsuz zenginlikler şimdi hayatıma özgürce akıyor. Her gün mali olarak bolluğa kavuşuyorum. Daha çok verdikçe, daha çok aldıkça daha mutlu hissediyorum. İşte bakın, bu olumlamaları uyurken veya yataktan kalkmadan yazabilir, okuyabilir veya kaydedip ya da beni dinleyebilirsin.
Dinleyip, çünkü benim sesimin titreşimi, deta frekansı çok yüksek. Şifa akıyor ses tonumdan. O yüzden bunu hatta arkadaşlarımız baktı arkadaşlar. Ses titreşimimdeki şifa oranına bilir arkadaşlar baktı, çok yüksek. Bir akademisyen arkadaşımız dedi ki, hocam sizin sesinizi dünya duymalı dedi. Böyle bir şifa sesi muhteşem ötesi dedi. Ben kişilerin söylemesini, sesimin şifacı olduğunu biliyordum ama bu kadar deta bir frekansı olduğundan, şifa frekansı olduğundan bu kadar bilgim yoktu. Onun söylemiyle ben de daha çok hani <clears throat> ses tonuma gereken özeni göstermeye başladım. İşte e, onamaları, olumlamaları, onamaları her gün yapmakta tembellik ederseniz onu sizin yerinize başkaları yapacak. Sonuçlar da her zaman sizin istediğiniz gibi olmayacaktır. Şimdi benim zincirleme dediğim bir olay var. Zinciri koparma derim ben. Nasıl yani? Bir gün yap, bir gün yapma. Bunu yapma derim kendine. Başla, yirmi bir gün boyunca bu çalışmaları lütfen yap ve hayatını seyret derim. Bu esma çalışmaları için de aynı şeyi söylerim. Olumlamalar için de aynı şeyi söylerim. Çünkü yeni bir alan açıyoruz ve var olan eski kalıp inançlarımızı özgürleştiriyoruz. Eğer sen onun üzerine emek vermezsen zincir halkası kopar, istediğin sonuçlara gidemezsin. Ne istiyoruz? Sevgi, şefkat, şifa, sağlık, güzel bir yaşam istiyoruz değil mi? Uyanışımızın hızlanmasını, tekamülümüzün ilerlemesini istiyoruz. Huşuda olmayı seçiyoruz değil mi? İşte bunun için de bizim bilinçaltı programlaması yaparken esma çalışmalarında da onay, olumlama çalışmalarında pür dikkat, hiçbir gün eksiklik yapmadan devam edeceğiz. Güne zihin olumlu bir tutumla başlamamı sağlar. Bilinçaltımı olumlu inançlarla temizler. Böylece işte duyacağım olumsuz fikirlerle bilinçaltım kirlenmez. Hani diyorum ya, alma. Alma, sana birisi kötü bir, olumsuz bir cümle kuruyor. Sende var mı o? Yok. Kabul etmiyorum, seçmiyorum. Mesela günümüzde astrologlar, bakıyorum, olumsuz şekilde bir takım cümleler söylüyor. Onun da baktığı haritada onu söylemesi gerekiyor. Ben kendi haritama üç dört tane bu sene ilk kez sağlık, sağlık haritama baktırdım.
Ve canlarımızı dinledim. Bu canlarımızın konuşma stillerini, hipnotik mi, olumlu mu, nasıl konuşuyorlar bir baktım. Ve bana söyledikleri olumsuz olan hiçbir şeyi almayı seçmedim. Karşımda konuştu, almıyorum, seçmiyorum dedim. Seçmiyorum, seçmiyorum. İbn Arabi'nin dediği gibi arkadaşlar, gezegenlerin üstünde yaşadığımın farkındayım artık. O yüzden seçmiyorum dedim. İşte siz de hayatınızda olmasını istemediğiniz bir durum varsa seçmeyin, almayın. Olumsuz kodlama almıyorum, seçmiyorum yani. Bu şekilde devam ediyor. Bilinçaltı çünkü e, dediğim gibi on tekrardan sonra kayıtlar ve bu kaydı da tezahür ettirmeye başlar. Mesela başlayacağız. Güçsüzlük korkum var. Değersizlik korkum var. Bunlar için özel olumlamalar hazırlayacağım size. Bu olumlamaları her gün her gün arkadaşlar devam ettirin. Her olumlamayı yirmi bir gün boyunca çalışın ve e, mesela benim güçsüzlük korkum var. Bunu yirmi bir gün çalış. Ondan sonra değersizlik, hasta olma, hasta olma korkusu, bunların hepsini birer birer çalış ki, çünkü yaşamlar arası şuur altında çok olumsuz yönde kayıtlar var, kök inançlar var, e, duygu bedeninde birikenler, birikenler var. E, bunları mutlaka bizim güzel çalışmalar yapmamız lazım. Efendim hepimizi seviyoruz. Tekrar görüşeceğiz.